Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şiş örgüde ilmek nasıl atılır onu göstereceğim. İlk önce tığ örgüde olduğu gibi yapacağımız işlem o ilk zincir halkasını atmak. Bu. İki şiş alıyoruz. Bu halkadan geçiriyoruz ve sıkıyoruz. İpliğimizin esas öreceğimiz kısmı, yumağımız üst tarafta olacak. Devamı alt kısmında olacak. Şöyle kuracağız ilk önce. Buradan işaret parmağımızı geçirip ipliği sıkı bir şekilde tutuyoruz. Bu elimizle de alttaki ipliği tutuyoruz. Baş parmağımızla bu halkayı kuruyoruz. Bakın. Halkayı geçirdik. Öreceğimiz kısım yukarıda. Alt kısım devamı aşağıda. İşaret parmağımızla geldik. İpi sıkıştırdık. Alt ipini burada, baş parmağımız burada. Alttan yukarı doğru aldık ve bunu da sıkıştırdık. Bu hareketi kurduğumuz zaman zaten bizim ilmek yapımız için yapacağımız işlemin de kurulumu da oluyor. Bakın. Şişimizi aldık. Bu baş parmağımızı alt taraftan halkanın içine şişimizi soktuk. Şuradaki ipliği getiriyoruz. Aşağıdan getiriyoruz. Buna doluyoruz. Baş parmağımızdaki halkayı kapatıyoruz ve çekiyoruz. İlk ilmeğimizi kurduk. Tekrar şişimizin ucuyla geldik. Baş parmağımızdaki halkaya aşağıdan şişimizi soktuk. Şurada üçgenimizin işaret parmağımızdaki ipin oluşturduğu üçgenin kenarı var. Bunu aşağıdan getirdik, doladık. Bunu kapattık ve çektik. Tekrar baş parmağımızı alttan işaret parmağımızın oluşturduğu ipliği geçirdik. Halkayı kapattık ve çektik.
Alttan geldi. Geçirdik. Kapattık. Çektik. İlmeklerimiz oluşuyor. Alttan aldık. Bu ipliği buradan geçirdik. Şöyle aşağıya doğru geliyor ucunun aşağıya doğru biteceğini düşünün. Ve halkayı kapattık. Başlıyorum. Baş parmağımızı aldık. Şu kurulumu tekrar yapayım. İpliğimizin kısa tarafı aşağıda bize bakıyor. Uzun tarafı ileri doğru. Şişimizi bu elimizle tutuyoruz. İşaret parmağımızı alttan getirdik. İpliği tutuyoruz. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın ipliği alttan tuttum. İşaret parmağıyla ipi gerdim. Ve devamını diğer parmaklarımla sıkıştırıyorum. Baş parmağım boşta duruyor. İplik boşta duruyor. Alttan baş parmağım geldi. Şu ipliğin devamını şu sıkıştıran parmaklarım o kalan ipi de sıkıştırır hale geldi. Kurulum bu. Bunu yaptıktan sonra her şey çok kolay. Şişimizle alttan geldik. Halkamızı oluşturduk. Halkamıza buradan ilmek ipini verdik. Ve baş parmağımızın halkasıyla bunu kapattık. Tekrar ortadan geldik. İşaret parmağımızın gerdiği iplikle sıkıştırdık ve halkayı kapattık. Evet. Elimiz alıştığı zaman hızlı bir şekilde rahatça yapacağız. Şimdi diz örgü nasıl yapılır onu göstereceğim. Şişimizi çıkartıyoruz. Şimdi halkalar burada duruyor. İlmek halkaları burada duruyor. Düz örgü yaparken bu düz tarafta pürüzsüz bir görüntü olacak. Düz bir görüntü olacak. Bak. Artık kısa ilmekle işimiz bitti. Bunu bu tarafta tutuyorum. Biz bununla örgümüzü öreceğiz. Aşağıya doğru şişimizi geçiriyoruz. İpliğimizi ikisinin arasına veriyoruz ve halkayı geçiriyoruz. Tekrar aşağıya doğru ipliğimizi geçirdik. Şimdi bu geçirdiğimiz iplik burada bir ilmek oluşturuyor. Bunu şişlerin yardımıyla diğer tarafa atıyoruz. Bakın. Evet. Evet. Şöyle.
Düz örgümüzün sırasını bitirdik ve diğer şişimiz boşta kaldı. Bütün ilmekler bu şişe geçti. Bakın görüntü olarak düz bir görüntü var. Düz. Bu tarafta pütürlü bir görüntü var. Ters örgü, düz örgü. Şimdi ters örgünün nasıl olduğunu göstereyim. Düz örgüde aşağıya doğru geçirmiştik. Bunda tam tersi. Geriye doğru. Ve ipliğimiz yukarıda. Düz örgüde iplik aşağıda oluyordu. Bunda ipliği yukarı getiriyoruz. Yukarıda. Evet. Şu şekilde. Kendimize doğru çekiyoruz. İlmeği, şişi, ilmeği kendimize doğru geçiriyoruz. İpliği aradan geçiriyoruz. İlmeği diğer şişe aktarıyoruz. Bu ters örgü. Ve son ilmek bitirdik. Buradaki şişte ilmek kalmadı. Bütün ilmekler bu tarafa geçti. Bakın. Bu bizim düz örgümüz. Pürüzsüz bir görüntüsü var. Bu tarafı ters örgü. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.